Oyuncu Taner Ölmez, meslektaşı Ece Çeşmioğlu ile Haziran 2021'de Kemerburgaz'da düzenlenen törenle nikah masasına oturmuştu. Çiftin nikah şahitliklerini Erkan Avcı ve ikilinin yakın arkadaşları yapmıştı. Düğün öncesi muhabirlerle sohbet eden çiftten Ölmez, Ece Çeşmioğlu'nu gelinlik içinde ilk kez gördüğünü belirterek, "Ben de Ece'yi gelinlik içinde ilk kez gördüm, çok heyecanlıyım," ifadelerini kullanmıştı. Heyecanlı halleriyle dikkat çeken Çeşmioğlu ise, "Heyecandan ayakkabımın altına isim yazmadım, ben gidip hemen isimleri yazayım," demişti. Mutlu bir evlilik sürdüren ve ilk bebeklerini bekleyen çift, geçtiğimiz Mart ayında Zeynep adını verdikleri kızlarına kavuşmuştu. Anne baba olma sevincini yaşayan ünlü çiftin bebeği, Altunizade'de özel bir hastanede dünyaya gelmişti. Ece Çeşmioğlu'na bebek hediyesi, ilerleyen saatlerde hastane kapısında muhabirlerin sorularını yanıtlayan Ölmez, "Aşırı mutluyum, kucağıma ilk aldığımda çok heyecanlandım," diye konuşmuştu. Kızlarının sağlık durumu hakkında da konuşan başarılı oyuncu, Zeynep 3 kilo 400 gram ve uzun boylu olarak doğdu. Eşimin de kızımızın da sağlık durumu çok iyi, ifadelerini kullanmıştı. Mutluluğu gözlerinden okunan Taner Ölmez, "Tarife edilemez bir mutluluk yaşadım. Ailemizde çok erkek vardı. Resmen dua ettim, kız çocuğunu çağırdım adeta. Umarım sizin de kız çocuğunuz olur," şeklinde konuşmuştu. Ay yumuşak GLAMAMAK için direndim ama dayanamadım, Ölmez, muhabirlerin, doğum anında eşinizi yalnız bırakmamışsınız. Nasıl bir duyguydu, sorusuna, doğuma girdim, kızımın kafasını ilk gördüğümde resmen gözyaşlarıma hakim olamadım. Ağlamamak için direndim ama daha fazla dayanamadım. Hatta ilk temasımız da oldu kızım ile. Yukarıda da ilk kez ben üstünü değiştirdim, cevabını vermişti. 23 Nisan'da kızı Zeynep'le yatakta uzanırken çekilen bir fotoğrafını ilk kez takipçileriyle paylaşan Taner Ölmez, bebeğinin yüzünü göstermemişti. Hayatıma giren bütün Zeynep'ler çok iyiydi. Havuz başında poz verdi. Gözlerden uzak bir yaşam süren Taner Ölmez ile Ece Çeşmioğlu, havaların ısınmasıyla soluğu tatilde aldı.
Minik kızıyla havuz başında poz veren yakışıklı oyuncu, siyah beyaz olarak yayınladığı kareye, "Zeynom" notunu düştü. Sosyal medya hesabında 2,1 milyon takipçisi bulunan 35 yaşındaki ünlü ismin paylaşımına çok sayıda beğeni ve binlerce "maşallah" yorumu geldi. 31 yaşındaki Ece Çeşmioğlu ise bebeğiyle verdiği poza kalp çizerek, Nil Karaibrahimgil'in "Resmen Aşığım" adlı şarkısını ekledi. Öte yandan Çeşmioğlu'nun doktoru Furkan Kayabaşoğlu, Zeynep'in dünyaya gelmesinden kısa bir süre sonra Instagram hesabından doğum fotoğraflarını paylaşmıştı. Doğum sürecini anlatan Kayabaşoğlu, paylaşımında, "Hamileliğin ilk başında telefonda tanışmıştık Ece ile. Geceye yakın bir saatte, benzin istasyonundaydım. Heyecanıyla, samimiyetiyle daha yüz yüze tanışmadan hissetmiştim ki harika bir 9 ay bekliyordu bizi. Her şey gayet yolunda gitti. Biz hep iyiyi, hep güzeli konuştuk ve sağlıkla kavuştuk Zeynep bebeğimize. Sevgili Taner memlekette doktor olarak benden daha fazla tanınıyor, orası kesin. Ama gerçek bir ameliyathanede ilk defa bulundu. Ve asıl mucizenin doktor değil, baba olmak olduğu gerçeğiyle tanışmış oldu. Bu güzel meslek sayesinde iki güzel dost daha girdi hayatıma. Bir de çitlenbik bir melek," ifadelerini kullanmıştı. Duygusal anların yaşandığı fotoğraflarda, oyuncu Taner Ölmez'in gözyaşlarını tutamaması dikkatlerden kaçmamıştı.